Cevahir, değerli. Tanrı her varlıkta değer bulur. Ruh, değerli anlar biriktirir. Cehivar, düşman. Tanrı kötüyü defeder. Ruh, düşmanı tanır. Cevihar, kıymetli. Tanrı herkesin kıymetini bilir. Ruh, kıymetli hazinelere sahiptir. Cevhir, öz. Tanrı'nın özünde sevgi vardır. Ruh, kendi özünü arar. Civerah, yolculuk. Tanrı'nın yolları bitmez. Ruh, bir yolculuk peşindedir. Cihevar, angaç. Tanrı efendidir. Ruh, angajmanda ustadır. Aciher, acı. Tanrı acıyı da tattırır. Ruh, acıdan ders alır. Açırhev, nefes. Tanrı her nefesi bahşeder. Ruh, nefesle hayat bulur. Acirhev, ışık. Tanrı ışığıyla yol gösterir. Ruh, kendi içsel ışığını arar. Açirev, düş. Tanrı düşleri gerçekleştirir. Ruh, düşlerinde özgürdür. Aherik, sevinç. Tanrı sevinç getirendir. Ruh, sevinçle coşar. Arçevi, pembe. Tanrı renkleri bahşeder. Ruh, pembe düşler kurar. Averiç, sığınak. Tanrı sığınak olandır. Ruh, huzur arar. Cehvar, ışık. Tanrı ışıkla aydınlatır. Ruh, ışığa ulaşmaya çalışır. Cevher, kıymetli. Tanrı'nın tüm varlıkları değerlidir. Ruh, kendi kıymetini bilir. Haçri ve toka. Tanrı birleştirendir. Ruh, bağ kurar. Hareviç, kolay. Tanrı zorluğu kolay kılar. Ruh, kolaylık arar. Hacveyr, yükseliş. Tanrı yükselendir. Ruh, yükselmek ister. Havrice, deniz. Tanrı denizleri yarattı. Ruh, denizde huzur bulur. Hecirav, çözüm. Tanrı her soruna çözüm bulur. Ruh, çözümleri arar. Hevrayç, dağ. Tanrı dağlar gibidir. Yıkılmaz. Ruh, dağların gücünü ister. Hicaver, eylem. Tanrı her şeyi hareket ettirir. Ruh, eylemlerle büyür. Hirevaç, dalga. Tanrı dalgaları yönetir. Ruh, dalgalarda akmayı bilir. Vacihe, beyan. Tanrı her şeyi beyan eder. Ruh, gerçekleri arar. Verahiç, anlaşma. Tanrı dostluğu önerir. Ruh, anlaşmalar kurar. Viçreha, renk. Tanrı renklerle zenginleştirir. Ruh, renklere hayran kalır. Vihekra, kapı.
Tanrı kapıları açar. Ruh, yeni kapılar arar. Virçaeh, bakış. Tanrı tüm bakışları bilir. Ruh, bakışlarla anlam bulur. İrevhaç, ilham. Tanrı ilham kaynağıdır. Ruh, ilhamla dolup taşar. Vaçehir, yön. Tanrı yönlendiren bilgindir. Ruh, doğru yönü arar. Havcire, duygu. Tanrı kalpleri duygularla doldurur. Ruh, duyguların izini sürer. Havicre, başlangıç. Tanrı her şeyin başıdır. Ruh, başlangıçlara yol alır. Hıcvare, ince. Tanrı zerafeti sever. Ruh, incelikleri arar. Hıçraev, ses. Tanrı her sesi duyar. Ruh, sessiz fısıldamalara kulak verir. Irevaç, harita. Tanrı yolları bilir. Ruh, haritada yollar bulur. Ahrevıç, birikim. Tanrı her şeyi biriktirir. Ruh, bilgi biriktirir. Haçirev, müdafaa. Tanrı koruyandır. Ruh, kendini savunur. Hevrağıç, seçim. Tanrı seçimleri sunar. Ruh, seçim yapmayı öğrenir. Hırceva, yakınlık. Tanrı, her şeye yakındır. Ruh, yakınlıkta huzur bulur. Rihevaç, sığınak. Tanrı güvenli bir sığınaktır. Ruh, sığınacak alanlar arar. Vihecar, köprü. Tanrı, bağlantılar kurar. Ruh, köprüler inşa eder. Vehacir, öykü. Tanrı'nın her şeyi bir öyküdür. Ruh, kendi öyküsünü yazar. Rehivaç, nefes. Tanrı yaşamın nefesini verir. Ruh, aldığı nefeste hayat bulur. Haciver, ısayışı. Tanrı tüm iniltileri duyar. Ruh sessizce haykırır. Ahirep, durgunluk. Tanrı her dinginliği öylesine bahşeder. Ruh, durgunlukta huzur bulur. Acirçe, titreşim. Tanrı titreşimlerle konuşur. Ruh, evrendeki titreşimleri hisseder. Hevkari, hareket. Tanrı, tüm hareketleri kontrol eder. Ruh, içsel hareketlerle büyür. Hırviyaç, gürültü. Tanrı'nın sessizliğinde huzur vardır. Ruh, gürültünün içinde sükunet arar. Cehrav, duyum. Tanrı her duyumu bilir. Ruh, duyumlarla kendini keşfeder. Rahviç, ince. Tanrı, her şeyi ince ince işler. Ruh, detaylardaki inceliği fark eder. Veraçı, yansıma. Tanrı'nın ışığı yansıtır. Ruh, kendi yansımasında gerçeği bulur. Hrevaç, denge. Tanrı dengeyi yaratır. Ruh, denge arayışında huzur bulur. Vırhiya, ışıltı. Tanrı yeryüzüne ışıltılar saçar. Ruh, Işıltılarda kaybolur. Havrice, dilek. Tanrı, tüm dilekleri işitir. Ruh, dileklerin peşinden gitmeyi öğretir. Çaveyir, parıltı. Tanrı, parıltısıyla evreni aydınlatır. Ruh, parıltıda amaç bulur. Hevcra, rüya. Tanrı, rüyaları verir. Ruh, rüyalar aracılığıyla keşfe çıkar. Havirce, hatanın farkına varma. Tanrı affeder. Ruh kendini hatalarından arındırır. Raviçe, sorumluluk. Tanrı, sorumluluk yükü verir. Ruh, sorumluluklarının bilincindedir. Çevira, karar. Tanrı nihai kararı verir. Ruh, kararını yansıtma gücüne sahiptir. Verica, kaygı. Tanrı kaygısız yaşamı önerir. Ruh, kaygının anlamını kavrar. Virek, yankı. Tanrı'nın sözleri yankılanır. Ruh, yankıları duyar. Hımılcav, kutlama. Tanrı, kutlamaları çiçek gibi açtırır. Ruh, kutlamanın keyfini sürer. Acivreh, bağış. Tanrı bağışlayıcıdır. Ruh, bağışlamanın gücünü anlar. Cirhav, boğa. Tanrı her bir yaratığı korur. Ruh, doğanın vahşiliğinde naziktir. Cevriha, yemek. Tanrı sofraları donatır. Ruh, yemekle dolup taşar. Rivç, birikinti. Tanrı yolları açar. Ruh, yaşam birikintilerini izler. Cirha, özlem. Tanrı bizi aydınlatır. Ruh, özlemlerini derinleştirir. Hacire, parça. Tanrı her parçayı tamamlar. Ruh, eksik parçalarla kendini bulur. Evirhaç, zenginlik. Tanrı bolluk sunar. Ruh, zenginliği küçük şeylerde bulur. Reciv, uçuş. Tanrı özgürlüğü verir. Ruh, uçmaya teşne. Çiriaç, yenme. Tanrı zafer sunar. Ruh, her engeli aşma gücüne sahiptir. Havrıç, kanat. Tanrı kuşlara kanat verir. Ruh, kanatlarını açar. Cirhev, koca. Tanrı sevgiyi yaratır. Ruh, kocaman bir aşkla buluşmayı diler. Herivaç, dönüşüm. Tanrı dönüşümü başlatır. Ruh, dönüşümün kıvılcımında ışıldar. Rivheca, kaybolmak. Tanrı, yolunu gösterir. Ruh, kaybolmanın öğrenmeye çağrısıdır. Virçah, yükselmek. Tanrı, insanı yükseltir. Ruh, her yükselişte kendini bulur. Hibreva, birikim. Tanrı herkese farklı birikimler tattırır. Ruh, birikimlerini toplar. Rahvice, korku. Tanrı korkuları yok eder. Ruh korkuyla savaşır ve büyür. Acivher, ışıldamak. Tanrı ışığıyla aydınlatır. Ruh, karanlık gecelerde ışıldar.
Hivreaç, bilgili. Tanrı, insanı bilgiyle donatır. Ruh, bilginin yolunda ilerler. Rahivce, çökme. Tanrı tüm yüklere su gibi akmayı öğretir. Ruh, düşerken öğrenir. Vihekra, üstünlük. Tanrı tüm üstünlüklerin sahibi. Ruh, kendi üstünlüğünü keşfeder. Vheraç, risk. Tanrı, riski yönetir. Ruh, riski sezer ve önlem alır. Civrahe, toprak. Tanrı yaşama toprağı verir. Ruh, toprakta hayaller eker. Hirak ve berraklık. Tanrı berraklık sunar. Ruh berrak suda görülür. Hiveraç, keşif. Tanrı, keşfin kapılarını açar. Ruh, her keşifte kendini bulur. Herviyaç, ilham. Tanrı ilham olan. Ruh, ilhamla donanır. Racihev, sevgi. Tanrı sevgi dağıtır. Ruh, sevgi ile doludur. Rehivaç, nesne. Tanrı nesneleri yaratır. Ruh, her nesnede bir mana bulur. Rihak ve arzu. Tanrı her arzuyu hisseder. Ruh sürekli bir arzu içindedir. Vacriye, denge. Tanrı denge kurar. Ruh içsel denge arayışında. Virceha, bağış. Tanrı bağışlar sunar. Ruh, bağışlamada huzur bulur. Hacvire, iz bırakan. Tanrı dünyada iz bırakır. Ruh, dünyada kendinden izler bırakır. Vehairç, belirsiz. Tanrı belirsizliklere ışık tutar. Ruh, belirsizliklerinde neden arar. Varcihe, gölge. Tanrı karanlıklarına ışık tutar. Ruh gölgelerde saklanır. Hırvace, denge. Tanrı dengenin kaynağıdır. Ruh içsel dengesini bulur. CEHİVAR, güzel. Tanrı güzellikle örer her yanı. Ruh, güzellikte huzur bulur. Varçeyi, güven. Tanrı güven kaynağıdır. Ruh, güven ortamında gelişir. Vikreah, sonuç. Tanrı tüm sonuçları bilir. Ruh, sonuçlarla yüzleşir.